Maddi disiplinimi nasıl oluşturabilirim?
Bence insan e, neden maddi disiplini sağlayamaz biliyor musunuz? Bence kesinlikle problem farkındalık. Yani harcamanın farkında değilsen, e, hesabını kitabını bilmiyorsan, e, farkındalığını kaybetmişsen kontrolü de kaybetmişsindir. Halbuki senin gelirin belli, giderlerin belli. Bir plan yaparsan. Bunun için yine ben dönüyorum, dolaşıyorum, hep dönüyorum, mantraya geliyorum. Çünkü gerçekten bence insanın konsantre olabilmesi için, farkında olabilmesi için kendi bilinçaltıyla, beyniyle olan diyaloglarında başarılı olması lazım. Çünkü sonuçta bunu sağlayan da bizim bilinç bilinçaltımız, zihnimiz. Bunu kontrol altına alan, bununla iletişimimizi sağlayan da mantralarımızdır. Onun için bugün daha mükemmel bizi yaratıyoruz mantramızda. E, maddi konuda, maddi disiplinde, bütçe disiplininde kesinlikle başarılı olur. Neden? Çünkü diyorsun ki bugün daha mükemmel bizi yaratıyoruz. Güzel. Burada ne demek? Yani ben bütçemi ayarlayabiliyorum, ekonomik olarak sağlıklı bir noktaya geliyorum. Ee, yaptığım harcamaları biliyorum, farkındayım. Gelirimin farkındayım. Ha eğer daha fazla şeyler yapmak istiyorsam o zaman gelirimi arttırıcı çalışmalar yapacağım. Formülü bu. Bu şeye benziyor. Hani kilo alım neden kilo alıyor? Çoğu zaman farkında olmamaktan. Ne yediğinin farkında değilsin. Otomatiğe bağlamışsın. E, şey yapıyorsun hem otomatik bir şeyler, hızlı şeker, hızlı çikolata, işte böyle şeyler. E, bu da öyle. Farkında olsan sen o masrafları yapmazsın. O paraları harcamazsın. Bence mali disiplin için, bütçe disiplini için farkında olmak lazım. Her şey yazacaksın. Giderini de gelirini, hele bir belli bir bütçen varsa. Ha, çok şeysen, yüksek beklentilerin varsa o zaman bütçeni de genişletmek için, ne bileyim işte gelirini arttırmak için çalışma yapacaksın. Bu kadar basit. Hoşça kalın.